Arafat dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Ravzasına vardım gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Senin için çıktım uzun yollara, geceli gündüzlü ıssız çöllere. Rabbimin adını aldım dillere, seni ziyarete geldim efendim. Rabbimin adını aldım dillere, seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Saya saya ayı bire indirdim, bitmeyen işimi o gün bitirdim. Ümmetimden sana selam getirdim, seni ziyarete geldim efendim. Ümmetinden sana selam getirdim, seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Nasihat eyledin, sözüm tutmadım. Bize gösterilen yola gitmedim.
Bülbül olup dost bağında ötmedim. Seni ziyarete geldim efendim. Bülbül olup dost bağında ötmedim. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim.